Bu da canım ciğerimin mirası olarak Ayşe ablanın el almış olduğu geleneksel iftar yemeğimiz. Bu Ayşe ablamın,
Şöyle ışığa karşı duruyor.
Ayşe ablamın,
Hoş geldiniz.
Canım dostumun elini alıp iftar vermiş olduğu Ayşe ablamın geleneksel iftarı.
Artık ben sürdürüyorum. Ben öldükten sonra Halil sürdürecek inşallah.
Evet Ayşe ablam. Acaba hangimiz öleceğiz bilemeyiz artık.
Ama ölmeyi düşünmüyorum Bilemeyiz. Bilemeyiz.
Bak maşallah.
Allah razı olsun.
Allah bu sofranı Allah bu sofranı hacılık sofrası yapsın inşallah.
Çek, çek, at bana sonra. Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.